Merhaba, ben G C M Yatırım Analisti Kaan Kutsar. Bugün sizlerle birlikte İngiltere Merkez Bankası'nın bu hafta alacağı faiz oranı kararı üzerine ve e, sterlin, F T S E yüz ve euro sterlin paritelerini teknik görünümlerine e, inceliyor olacağız. Öncelikle bildiğimiz üzere İngiltere'de e, enflasyon oranları son, e, son dönemlerin en yükseğine çıktı ve düşük çift hanede e, tepe yapmış gibi gözüküyor. Ekim iki bin yirmi iki döneminde yüzde on bir nokta bir olan enflasyon oranı, e, Kasım ve Aralık aylarında yüzde on nokta yediden on nokta beşe düşerek son iki dönemdir gerileme kaydediyor. Bu durumda tabii ki hepimizin bildiği üzere küresel çapta me-, e, merkez bankalarının arttırmış olduğu faiz oranı kararları ve, e, tabii ki İngiltere Merkez Bankası'nın atmış olduğu adımlar söz konusu. Son toplantıda yüzde üç oranında uygulanan faiz oranı yüzde üç buçuk, e, düzeyine çıkartıldı ve, e, yine iki bin sekiz, iki bin yedi iki bin sekiz küresel finans krizinden sonra, e, ki en yüksek seviyelere, e, çıkartıldı ve çıkartılmaya devam ediyor. E, tabii bu adım, e, enflasyon üzerindeki, e, baskıyı arttıran ana gelişme olarak karşımıza çıkıyor ve, e, ekonomiyi soğutarak enflasyonun yavaşlamasına neden oluyor. E, tabii ki etki ekonomide her, e, hiç, hiçbir zaman tek taraflı olmadığı gibi burada da, e, piyasayı yavaşlatan bir durum söz konusu atılan bu faiz oranları, e, adımlarıyla beraber. E, İngiltere'de hem imalat hem de hizmet P M I aktiviteleri elli, e, seviyesinin altında, elli eşik seviyesinin altında ve olumsuz, e, tarafta hesaplanan veriler olarak karşımıza çıkıyorlar. E, burada her iki aktivite içinde tabii ki ana etmen faiz oranları kararı olmakla birlikte, e, enflasyon düşüyor olsa da piyasadaki dinamizmi etkilemeye devam ediyor, özellikle imalat tarafında. Hizmet tarafında ise tüketici güvenlerindeki, e, düşüşler etkisini hissettiriyor. E, enflasyonun yavaşladığı bir ortamda tabii ki, e, imalat aktivitesi nispeten daha, e, güçlü bir görünümde kalıyor hizmet aktivitesine göre. Fakat, e, faiz oranlarının artışı ve tüketici güvenlerindeki düşüş hizmet aktivitesinin biraz daha, e, son dönemde olumsuz ayrışmasına neden oluyor. E, özellikle iki veriye baktığımızda hizmet aktivitesi son gelen veriyle birlikte, Son gerçekleşen durumla birlikte kırk sekiz seviyesinde Ocak ayındaki gelen veriye baktığımızda, imalat aktivitesi ise kırk altı nokta yetmiş. Ancak her iki veriden bir önceki duruma göre baktığımızda hizmet aktivitesi kırk dokuz nokta doksandan kırk sekize düşerken imalat aktivitesi kırk beş nokta otuzdan kırk altı yetmişe çıkıyor. Dolayısıyla imalat tarafındaki, e, olumsuz bekleyişler nispeten daha sınırlı, e, gerçekleşti son ayda. Fakat hizmet tarafındaki beklenti ise, e, olumsuzluğun daha da derinleştiği bir tablo çizdi bize. E, piyasa tarafından gerçekleştirilen ankete baktığımızda ise Bloomberg'un hazırlamış olduğu, e, ve kırk dokuz ekonomistin katılmış olduğu bu ankete baktığımızda ise medyan beklenti, ağırlıklı beklenti yüzde üç buçuk, e, düzeyinde, e, Perşembe günü gerçekleştirecek toplantıdan, ki zaten, e, piyasada yaklaşık olarak bu fiyatlamaları bize, e, işaret ediyor. Yine Bloomberg'den alınan, e, ekrandaki görüntüye, grafiğe baktığımızda yirmi beş baz puanlık adımlarda, e, yüzde yüzünün kabul edildiği, yani yirmi beş baz puanlık adımın sat-, zaten satın alındığı, geriye kalan yüzde seksen iki nokta üçlük kısmınsa elli baz puana ait olduğunu, e, ifade edebiliriz. Yani yüzde seksen iki nokta üç ihtimalle piyasa fiyatlamaları İngiltere Merkez Bankası'ndan elli baz puanlık adımı bekliyor. Yani yirmi beş baz puanlık adım şu an için cepte gözüküyor. Çok, e, yüksek ihtimalle de elli baz puanı şu an için fiyatlamalar yansıtıyor. Tabii buradan teknik görünüme, e, geçecek olursak, son dönemdeki sterlinde yaşanan toparlamalar nispeten kendisini yatay fiyatlamalara bıraktı ve özellikle bir yirmi dört kırk beş, bir yirmi dört elli de alınabilir. Bu seviyeyi direnç olarak, e, son dönemde kabul etti. Hali hazırda ortalamaların üstünde fiyatlamalar sürse de, yani pozitif görünüm söz konusu olsa da bu bir yirmi dört kırk beş veya bir yirmi dört elli seviyesi aşılamadığı sürece bu sınırlı hareket devam edebilir. Yani pozitif beklenti, e, altında, e, sınırlı bir yükseliş söz konusu olabilir. Ki burası zaten kendi başına her ne kadar önemli bir seviye olsa da, e, Ocak iki bin yirmi ikiden beri yaşanan düşüşten, e, ve, e, hatırlayacak olursak da Eylül iki bin yirmi iki dönemindeki dibi kabul eden bir Fibonacci düzeltme seviyelerini, e, grafiğe eklediğimizde, e, yüzde altmış bir nokta sekizlik kritik bir eşiği işaret ediyor aynı zamanda bu seviye. Yani teknik olarak, e, güçlü bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. bir yirmi bir altmış bir yirmi üç bölgesinde yükselişin devam etmesini bekliyoruz ancak bunun, bu yükselişin pekişebilmesi için, çok daha güçlü bir hale gelebilmesi için bir yirmi dört kırk beş seviyesinin aşılmasına ve üzerinde kalıcılığın izlenmesine ihtiyaç var. Daha sonra yine, e, yükselişin devam etmesi durumunda direnç seviyelerini takip ediyor olacağız. Eğer bu bölgenin altına sarkmalar gerçekleşirse Bu durumda bir yirmi seviyesi ve bir yirmi bir altmış seviyelerini oluşturmuş olduğu bu aralık, ki burası zaten görüldüğü üzere elli beş, yüz ve iki yüz günlük üstel hareketli ortalamaların yoğunlaştığı bölge, düşüşleri sınırlandırabilme potansiyelini barındırabilir. Dolayısıyla orta vadede düşüşün iyice ön planda olabilmesi için bir yirmi seviyesi altında kalıcılığa ihtiyaç duyulabilir. Burada da sırasıyla yine destek seviyelerini takip ediyor olacağız. Tabii böyle bir senaryoda tekrar Eylül dibinden e, Aralık tepesine kadar veya işte Ocak iki bin yirmi üç tepesine kadar bir e, oluşan fiyatlamalara Fibonacci yine uygulanabilir orta vadeli görünümde. Uzun vadeli görünüme baktığımızda da yine e, benzer bir senaryo söz konusu ki e, burada da yine bir yirmi ve bir yirmi üçün oluşturmuş olduğu bu aralıkta e, takip ettiğimiz ortalamalar e, yoğunlaşıyor. Yine bu bölge üstünde uzun vadede görünüm pozitif. Ancak aynı şeyleri söylemek mümkün. bir yirmi dört elli veya bir yirmi dört on beş ince bakacak olursak bir yirmi dört elli kabul edebiliriz gene. bir yirmi dört elli üzerinde haftalık kapanışlar görmediğimiz sürece yükselişler bu kısımda baskılanıyor. Düşüşlerin pekişebilmesi için yine bir yirmi yirmi beş veya yine psikolojik olarak bir yirmi seviyesi altında kalıcılığı izlemek gerekebilir. E, borsa endeksi tarafına baktığımızda ise e, Eylül iki bin yirmi ikiden beri toparlanmalar sürüyor. Özellikle hem kısa hem de orta vadeli ortalamaların üzerinde, üstel hareketli ortalamaların üzerinde fiyatlamalar devam ettiği için görünüm pozitif. Ve aynı zamanda iki bin yirmi iki yılında oluşturmuş olduğu yedi bin altı yüz elli veya yedi bin altı yüz kırk beş seviyesi, e, civarlarında fiyatlamalar baskılanıyordu burada. Ve bu seviyenin aşılmasıyla birlikte pozitif görünüm pekişiyor. Ve son dönemde yedi bin altı yüz kırk beş yedi bin yedi yüz beş bölgesini izliyoruz. Bu bölge üzerinde hareket ettiği sürece yine pozitiflik ön planda. Yükselişlerin pekişebilen hale gelebilmesi içinse yedi bin sekiz yüz altmış son dönemdeki tepe seviyesi takip edilebilir. Bu seviye üzerindeki, e, daha doğrusu yedi bin sekiz yüz altmış yedi bin sekiz yüz seksen altı aralığını takip etmek gerekebilir. Ki yedi bin sekiz yüz seksen altıda, e, çok daha öncelerde iki bin on sekizdeki tepeyi bize işaret ediyor. Bu aralığın üzerine geçilirse yükseliş pekişebilir ve toparlanmaların devam ettiği bir görünüm izleyebiliriz. Düşüşün daha belirgin hale gelebilmesi içinse, düşüş beklentisinde olanlar içinse yedi bin altı yüz kırk beş seviyesinin kırılmasına ve daha sonrasında ise elli beş ve iki yüz günlük üstel hareketli ortalamaların tutumlarının takip edildiği bir görünüm izliyor olacağız. Yani E, bu bölgenin altına sarkmalar olursa dahi bu ortalamaların tutumları önemli olabilir. E, bu ortalamalar düşüşleri sınırlandırabilir. Kırılmaları durumunda ancak düşüş isteği e, devam edebilir. Euro sterlin paritesine baktığımızda ise, yani Euro ile sterlin arasında e, ticaret yapanlara baktığımızda ise, takas yapanlara baktığımızda ise son dönemde özellikle Euro dolar paritesinin sakinleşmesi ve sterlinin yükselişlerini baskılaması nedeniyle son dönemde karar aşamasını burada takip edebiliriz. sıfır seksen yedi altmış sıfır seksen sekiz on beş bölgesinde kaldığı sürece, ki zaten ortalamada oldukça yatay, e, karar aşaması izlenebilir. Yükselişlerin belirgin hale gelebilmesi için, yani sterlin yine euronun tercih edilebilmesi için e, bölgenin dışına fiyatlamalar çıksa dahi sıfır seksen sekiz doksan beş seviyesinin üzerinde kalıcılık görmek gerekebilir. Euro'dan sterline geçmek içinse bölgenin altında fiyatlamalar sürül, e, izlense dahi sıfır seksen altı sıfır seksen altı seksen bölgesi altında kalıcılık görmek gerekebilir. Çünkü burası zaten nispeten uzun vadeli ve genellikle dönüşleri yakalayan ortalamaların geçtiği kısım. Benim aktaracaklarım bunlardı. Herkese başarılı işlemler dilerim.